Üniversite T V'den herkese merhaba. Bugün İstanbul Üniversitesi'ni ağırlıyoruz. İstanbul Üniversitesi'nden önemli bir kulüp konuğumuz.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Bilişim Hukuku Kulübü'nün bu yıl başkanlığını yürütüyorum.
Öncelikle nazik davetiniz için kulübümüz adına çok teşekkür ederiz. Ben Rabia Gültaş, İstanbul Aydın Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Rica ederiz.
Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Bilişim Hukuku Kulübü'nün sosyal medya direktörüyüm.
Kulübümüz iki bin on iki yılında Arif Can Demir öncülüğünde kuruldu ve bilişim hukuku adına kurulmuş Türkiye'deki ilk bilişim kulübü. Yapay zekanın bir makine olduğunu öncelikle bizim kabul etmemiz gerekiyor. Bu bir robot formunda da olabilir ya da bir yazılım da olabilir.
Bir yazılım da olabilir.
İstanbul Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerim çok fazla sebep var ama öncelikle ve özellikle İstanbul'da oluyor olması. İstanbul çok kozmopolit bir şehir. Hakkını aramalıysan bunu bağırarak değil, mantıklı şekilde konuşarak yapabilmelisin.
Hı hı.
Her türlü teknolojiye sahibiz aslında. Bunu nasıl daha etkili kullanıp nasıl e, iyi bir yere gelebiliriz? Bunu görmek için yeni medya seçtim.
Üniversite T V'den herkese merhaba. Yine çok önemli konu ve konuklarla karşınızdayız. Bugün İstanbul Üniversitesi'ni ağırlıyoruz. İstanbul Üniversitesi'nden önemli bir kulüp konuğumuz. Yine çok güzel çalışmalara imza atan bu kulübümüz Bilişim Hukuku Kulübü. Gerçekten çok önemli bir alan, önemli bir bölüm. Çünkü bilişim artık hayatımızın olmazsa olmazı oldu ve bunun da bir e, hukuku ve hukukunun da bilinmesi gerektiği kaçınılmaz bir duruma geldi. Ee, İstanbul Üniversitesi e, Bilişim Hukuku Kulübü'nde görev alan kulüp başkanımız ve e, iletişim, medya ve sanırım sosyal medyadan da sorumlu e, arkadaşımız burada. E, Büşra Nur Sert e, kulüp başkanımız ve e, Rabia Gültaş e, yine kulübümüzün medya ve sosyal medya sorumlusu. Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ben Büşra Nur Sert.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Evet, e, başlayalım. Sayın Başkan, Büşra Hanım'ı tanıyalım. Büşra Hanım kimdir?
Ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Bilişim Hukuku Kulübü'nün bu yıl başkanlığını yürütüyorum. Bu şekilde İstanbul'da yaşıyorum ben de Rabia gibi. Öyle.
Evet, Rabia Hanım sizi tanıyalım.
Öncelikle nazik davetiniz için kulübümüz adına çok teşekkür ederiz. İstanbul Aydın Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Bilişim Hukuku Kulübü'nün sosyal medya direktörüyüm.
Harika.
Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Bu şekilde.
Normalde İstanbul'a gelirken e, otobüse binip yurt arayanlardan değilsiniz.
Değil.
Aynen, şanslı kısımdanız.
Evinde çorbasını içip, sabah kahvaltısını yapıp okula gidenlerdensiniz. Çok şanslısınız.
Şanslıyım.
Evet. E, peki Güzel ülkemin herkese soruyorum, neresindensiniz, nerelisiniz?
Ben Kahramanmaraşlıyım sizin gibi.
Aa, hemşerimiz, çok güzel.
Evet, Elbistanlıyım.
Ben Makedon göçmeniyim. Ama doğma büyüme İstanbul.
Harika. İstanbul'da. Siz Elbistan'da büyüdünüz mü, İstanbul'da büyüdünüz?
Yok, orada hiç yaşamadık. İlk başlarda Kocaeli'nde, şimdi İstanbul'da yaşıyoruz. on iki yıldır.
Ben ne kadar güzel tesadüf. Kocaeli'de nerede yaşadınız?
Derince'de.
Derince'de. Ben de Kocaeli'de on beş yıl yaşadım.
Öyle mi?
Tabii tabii İzmit'te yaşadım. Ben Kocaeli Üniversitesi mezunuyum. Daha sonra İstanbul'a taşındık. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindensiniz. Tamam, hemşerimiz. <laughs> Evet, bir hemşeri kıyağı yapacağız artık.
Fazla yakın.
Evet e, arkadaşlar, pandemi dönemindeyiz ve eğitim e, uzaktan eğitimle devam ediyor. Hal böyle olunca dünya çok hızlı dijitalleşti. İş sektörü de çok iyi dijitalleşti. E, dijitallik, bilişim, zaten bunlar iç içe giren kavramlar. Bu bilişim kulübünü neden kurma ihtiyacı duydunuz? Ya da siz mi kurdunuz, devir mi aldınız?
Şöyle, kulübümüz iki bin on iki yılında Arif Can Demir öncülüğünde kuruldu ve Bilişim Hukuku adına kurulmuş Türkiye'deki ilk bilişim kulübü Hukuk Fakültesi'nde.
Ben de ilk defa gördüm, şaşırdım.
Evet, yani aslında son yıllarda fazla çeşitli varyasyonları var diğer okullarda. Ama dediğim gibi ilk bizim okulumuzda kuruldu. Daha sonra farklı okullardan da istek olunca onlar da komisyonlar şeklinde ayrıldılar vesaire.
Peki şunu merak ediyorum. Yapay zeka bir suç işledi. Yapay zekayı yargılayamayız. Peki bunun suçlusu kim olacak?
Yapay zekanın bir makine olduğunu öncelikle bizim kabul etmemiz gerekiyor. Bu bir robot formunda da olabilir ya da bir yazılım da olabilir.
Bir yazılım da olabilir.
Hmm, şöyle söyleyeyim, tartışmalar var, bazı tartışmalar ama biz şöyle düşünmeliyiz. Diyelim ki bu yazılımı kötü amaçla yazan kişi bir insan olduğu için bizim o tarafa yönelip ona isnat etmemiz gerekir durumu. Yoksa robotu tutup hapishaneye atacak halimiz yok.
Peki şunu merak ediyorum. <clears throat> Merak ettiklerimin arasında bir tanesi. Neden İstanbul Üniversitesi? Biraz İstanbul Üniversitesi'ni anlatır mısınız?
Tamam, peki. Bu kısımda galiba ben olacağım.
Tabii. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
O tarafa Rabia'ya geleceğiz, evet.
Rabia başka bir okuldan arkadaşımız. Evet. İstanbul Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerim çok fazla sebep var. Ama öncelikle ve özellikle İstanbul'da oluyor olması. İstanbul çok kozmopolit bir şehir. Çok farklı türden insanlar var. Çok farklı faaliyetler var. İstediğinize katılabilirsiniz. Yani İstanbul'da yaşayıp da sıkılma olasılığınız yok. Ben de bunu bilerek İstanbul Üniversitesi'ni yazdım. bin dört yüz elli üçten beri süregelen bir tarihi mirası var İstanbul Üniversitesi'nin. Türkiye'nin kurulmuş ilk modern üniversitesi, Darülfünun'du, daha sonra İstanbul Üniversitesi oldu. Keza Hukuk Fakültesi, yani çok iyi akademisyenleri içinde barındıran ve e, hocalarımızın bizim için, bizim de kendimiz için çalıştığımız bir yuva gibi İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Böyle ben bu yüzden tercih ettim. Tabii tercih etmekteki en büyük neden de benim tercih ettiğim yıl Barolar Birliği bir rapor yayınladı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi hukuk fakülteleri içerisinde birinciymiş. Ben de hemen onu yazdım.
Neden hukuk fakültesi?
Ben aslında beşinci sınıftan beri hukuk fakültesinde okumak istiyordum. Ama daha sonraları kafamda bunun pekişmesini sağlayan bazı şeyler var. Öncelikle karakterimi tanıdım ve hukuk okumak ya da avukat olmak, aslında zaten avukat olmak istiyorum sadece. Benim karakterimle en uyumlu meslek olduğunu fark ettim. Yani konuşuluyorsa eğer bu konuşmanın altında bir bilgi yatmalı ya da hakkını aramalıysan bunu bağırarak değil mantıklı şekilde konuşarak yapabilmelisin. Bu gibi nedenler hukuk fakültesini seçmeme sebep oldu diyebilirim.
Harika. Siz neden yeni medyayı tercih ettiniz?
Ee, yeni medya, ben daha çok böyle insanlarla bir araya geleyim, yeni şeyler keşfedeyim, sürekli teknoloji peşinde koşayım.
Hı hı. Hı hı.
Bunları tercih ediyordum. Yeni medya bölümü de yine çok kapsamlı olarak teknoloji geliştikçe şu anda olduğu gibi online düzende de her türlü teknolojiye sahibiz aslında.
Hı hı.
Bunu nasıl daha etkili kullanıp nasıl e, iyi bir yere gelebiliriz? Bunu görmek için yeni medya seçtim.
Evet, kutlarım sizi. Evet, e, kulübümüzün faaliyetleriyle ilgili siz bir şeylerden bahsediyordunuz. Lütfen dinliyorum sizi.
Evet. Ee, şöyle Bilişim Hukuku Kulübü olarak her hafta düzenlediğimiz etkinliklerimiz mevcut. Sevgili direktörümüz Murat Güzel her hafta K V K K karar okumaları kapsamında güncel olan alınan kararları tartışıyor katılan konuşmacılarımızla birlikte. Yine sevgili direktörümüz Arda Ulupınar'ın yönettiği Book Meeting etkinliğinde hep birlikte bir kitap seçip o kitabı yine tartışmaya açıyoruz. Yine o kitap hakkında konuşmalar yapıyoruz. Ee, Round Table etkinliğimiz oluyor. Onda da alanında öncü kişileri davet ederek yine bilişim hukuku alanı kapsamında konuşmalar gerçekleştiriyoruz. Ee, bahsettiği gibi İstanbul Bilgi Üniversitesi yüksek lisans dersleri var. Onlar da her hafta cuma günleri hem temsilcilerimiz hem de kulüp üyelerimiz üniversitesinin yüksek lisans derslerinden faydalanabiliyorlar.
Ee, sizlerle ilgili bilgi aldık. İstanbul Üniversitesi ile ilgili bilgiler aldık. Ee, kulübünüzle ilgili bilgiler aldık. Peki üye bulmakta zorlanıyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, özellikle online dönemde üye bulmakta zorlanmak diye bir şey artık mümkün olmuyor.
Evet.
Çünkü herkes bilişim hukukuyla ilgili artık. Herkes araştırmayı seviyor bu alanı. Ama nereden nasıl araştıracağınız gerçekten çok önemli.
Peki e, biz Üniversite T V olarak sizleri tanımaktan, sizleri konuk etmekten, sizleri ağırlamaktan çok mutlu olduk. Benim sorularım e, burada sona erdi. Sizin bize sormak istediğiniz ya da Üniversite T V ile ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz ilk başta çok şaşırdık bizi davet ettiğiniz için ve çok mutlu olduk.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Ekibiniz de çok güzel, çok samimi bir ortam var.
Evet.
Çok sağ olun davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Peki buradan ekrana bakarak sizi izleyen aileniz, hocalarınız ve e, çevrenizdeki arkadaşlarınıza, kulüp arkadaşlarınıza, kulüp e, üyelerinize bir mesajınız var mı?
Ben hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Evren Koç'a, Burak Yamanmaz'a bu yıl bize verdikleri destekler için çok teşekkür ederim. Online süreçte büyük zorluklar yaşadık bu duruma alışmak için. Ama kendileri sayesinde aşıyoruz. Çok teşekkürler.
Evet, siz?
Ben de bir yeni medya bölümü öğrencisi olarak Bilişim Hukuk Kulübü'nde İstanbul Üniversitesi'nde olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Buraya da davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. Evet kıymetli izleyenler, biz de e, Üniversite T V olarak e, konuk etmekten mutlu olduk İstanbul Üniversitesi'ni ve e, Aydın Üniversitesi'nden Rabia'yı, Büşra'yı, e, her ikisini de burada ağırlamaktan mutlu olduk. Her zaman kapımız onlar için açık çünkü bu kanal öğrencilerin kanalı, bu kanal sizlerin kanalı, sizin çalışmalarınızı ve sizin etkinliklerinizi ekrana getirmek, getirmek için kurulmuş bir kanal. Üniversite T V olarak bizler sizden memnunduk. Umarım sizler bizden memnun oldunuz diyerek e, kapatıyoruz.
Evet.
Bir daha yine bir kulübün programında bir arada olmak dileğiyle herkese sağlıklı ve güzel günler dileriz.